Aa, gerçekten çok Murat'cığım vallahi gerçekten şey oldu ya.
Bak. Görün. Murat.
Aa, Murat yazıyor.
Gördün değil mi?
Vallahi
He?
He.
gerçekten helal olsun ya. İyi düşünmüşsünüz. Tam da Murat,
Evet.
Senin bu.
Tam Murat'ın
tam Murat'a hitap ettiniz ya.
Senin böyle üzerine giyeceğiz değil mi?
sevmiş. Murat'a
Evet, günün kutlu olsun.
Murat'a göre.
Adamın hazır.
Çok güzel düşünmüşsünüz. Tam da Murat'a denk geldi yani. Güzel oldu vallahi.
Evet. Evet. Evet, bugün e, Dünya Engelliler Günü.
Biliyorum, biliyorum.
E, o münasebette de bugün e, engelli e, vatandaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Onlar Refik Başkan'ın her zaman yanında Murat. Tamam. Hadi günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.